Allah'ım beni eşek yap eşek.
Niye abicim, niye?
Allah'ım beni eşek yap eşek eşek.
Neden? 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 Neden eşek olmak istiyorsun?
Beni eşek yap ey Allah'ım beni eşek yap eşek.
Niye? Niye?
Beni eşek yap.
Dur ben ben sana bir şey soracağım.
Beni eşek yap. Aa, eşek oldum.
Kötü biri miyim ben?
Eşek oldum. Aa, iyi. Aa, iyi.
Yılana bal yedirmişler, yine zehir kusmuş. Nankör her zaman nankördür. Bad boy.
Dağlık bölgede ölüme terk edilmişti. Eski hali ve sonra. Hadi süt banyosu neyse. Hadi neyse geçtim. Köpeğe yüz maskesi mi yaptın kanka? Gece yatmadan gece kremini sür de bakımı tamamladı yatır köpeği. Şimdi benim bu video ile ilgili anlamadığım şey şu. Hani madem bu kadar kaliteli telefonun vardı, neden bu videoyu iyi bir telefonla çekmedin kanka? Video iki yüz kırk p be! Yine ne oluyor ya? Yine ne oluyor? Yine ne yaptın sen ya?
Oğlum senin yüzünden evimizi kaybettik, evimizi.
Lan ne yapıp evi kaybetmiş olabilirsin ya?
Baba vallahi ben bir şey yapmadım. Oğlum işimi kaybettim lan, işimi işimi.
Lan ne yaptın da işini kaybettirdin lan adama?
Kes lan sesini. Baba ben ne yaptım?
Bir de ne yaptım diyor lan.
Konuşma lan. Senin gibi oğlum yok lan. Artık yanıma dahi gelme lan. Baba bir para, bir ev, bir iş için beni evden mi
Lan geriye ne kaldı zaten?
Yap.
Adamı öldürüp mezarın altına koymadın kalmış. Utanmadan bile ne yap?
I sit by myself, talking to the moon.
Abi arkanda titan var, dikkat et ya. Abi şey yap ya. Şu cebindeki atom bombasını bir atsana abicim. Ha şöyle abicim. Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi ya? Adam bir hareket yapsın ya. Bir izin verin be. Hah. Abi bir şey söyle, kocaman adamsın ya. Bir abilik yap be. Hadi be abim. Abi. Abi biz sana bir abilik yap dedik, senin yaptığın şeye bak. Adam bir hareket yapacak, burnundan geldi.
Erkekler çıksın, kızlar kalsın. Evet kızlar, şimdi size bir soru soruyorum. Hazır mısınız? Ben de bekle, hazır mıyım? Bakayım bakayım bakayım. Hazırım. Kızlar, neden çok tatlısınız? Neden? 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 Neden çok tatlısınız?
Abla sen her sabah bu çocuğu bu şekilde mi uyandırıyorsun ya? Çocuğun gözündeki ışık gitmiş abla. Çocuk on yaşında hayatı sorguluyor. Böyle adam mı uyandırılır ya?